Veteriner hekimlerin ve ülke hayvancılığının en büyük destekçisi HASVET Medikal Veteriner Hekim Günlüğü'nü sunar.
Veteriner Hekim Günlüğü programına hoş geldiniz. Muzaffer Samak ben, veteriner hekim. Harran Üniversitesi Veteriner Fakültesi mezunuyum. Yaklaşık beş yıldır ilçemde kendi kliniğimi işletiyorum. Klinisyen hekimlik yapıyorum. Ee, ilçemiz tarım ve hayvancılıkla geçimini sağlayan bir ilçe. Biz de burada küçük baş ve büyük baş e, hekimliği yapmaya gayret ediyoruz. E, bugün için şu an bize gelen iki tane hastamız var. Bunlardan biri küçük baş işletmesi, ani ölümler meydana gelmiş. Bir de baktığımız büyük baş bir işletmemiz var. Hayvanlarının genel muayenesini yapmaya gideceğiz. Eğer hazırsanız gidelim. Şimdi büyükbaş işletmemizdeki hasta muayenesine gidiyoruz. Eyüp Nebi yolundayız. Viranşehir ilçesi yaklaşık elli altmış bin büyükbaş, iki yüz bin üzeri de küçükbaşa sahip bir ilçe. İpek yolu üzerinde Diyarbakır, Mardin, Şanlıurfa illerine doksan kilometre uzaklıkta bulunmaktadır. İlçemiz geçimini başta tarım sonra hayvancılıkla sağlamaktadır. Genel olarak hayvanlarımızda gördüğümüz hastalıklar mevsimsel geçişlerde hastalıklar fazla oluyor. Özellikle enterotoksemi küçük başlarda fazla vakalarla karşılaşıyoruz. Onun dışında yaklaşık bir iki yüz iki yüz kırk beş tane mezralarla beraber köyümüz bulunmakta. Bu da bize veteriner hekimlere biraz zorluk yaşatmıyor değil. Köy mesafeleri birbirinden çok uzak. Misal bazen bir köyde hayvanı tedavi ederken ikinci köye yetişmekte zorluk yaşıyoruz. Bu da mesela diğer meslektaşlarımızı yönlendirmemize neden oluyor. Bu konuda meslektaşlarımızla e, bilgi alışverişi içindeyiz bölge olarak. Bazı günler e, hiç klinik yüzü görmediğimiz zamanlar oluyor. Bu uzak mesafelerden dolayı.
Ama yine de biz elimizden geldiğince hayvan sahiplerine yardımcı olmaya çalışıyoruz. Akciğerinde enfeksiyon oluşmuş amcaya.
Ee, ne olacak?
Tedavi edeceğiz, sıkıntı yok. Çok korkulacak bir şey değil.
İnşallah.
Başka bir sıkıntı var mı şu an?
Yok.
Yem yemelerde falan.
Ha?
Hayvanların yem yemesi falan.
Yok, hepsinde yemini yiyor.
Sıkıntı yok. Şu an işletmemizdeyiz. Ee, bir danamız var. Öksürük varmış. İşletme sahibi aradı bizi. Geldik muayene etmeye. Muayenemizi yapacağız şu an.
Muayenemizi bitirdik şu an. Hastamızda solunum, alt solunum yolu enfeksiyonu teşhisi koyduk. Gereken tedaviyi uyguladık. Antibiyotik, antibakteriyel tedaviyle solunum destekleyici tedavisini uyguladık. Ee, işletme sahibine korkulacak bir şey olmadığını söyledik. Ee, birkaç güne toparlanma umudu içindeyiz.
Evet, siz hoş geldiniz. Başım gözüm üstüne geldiniz.
Hoş bulduk Mahmut amca.
Evet.
Mahmut amca nasılsın, iyisin?
Çok şükür sayenizde iyiyiz. Allah razı olsun. Kardeş.
Mahmut amca ya biz senin hayvanlarına her ay düzenli bakıyoruz da bu süt veriminin iki aydır niye düşüyor anlamadım.
Kardeşim iki ay güzel ama git yem sor bakalım. Bir torba yem yüz elli kağıttır. Alamıyoruz. Ancak e, on günde bir inek satsak onu yem alalım. on günde bir inek satsak yem alalım. E o zaman inek kalmaz. E, devletimiz de bize herhangi bir yardımda bulunmuyor.
Allah'ım.
Yavaş yavaş bu işi sonuna getiriyoruz.
Vallahi Mahmut amca haklısın, sana yardımcı oluyoruz da. Sen de biraz daha gayret etsen böyle.
Vallahi gayret kardeşim elimizde bu kadar geliyor. Elinizde mühim olan yemdir. Başka her çeşidine bakabiliriz. Her çeşidine bakabiliriz. Günde on sefer bunun altını da temizleyebiliriz. Efendime söyleyeyim her şeyini yapabiliriz. Yalnız maalesef yem alınmıyor.
Hastalık açısından bir derdin var mı amca?
Abu, abu, abu yonca kilosu bir buçuk. Abu yonca kilosu bir buçuk. E bu alınmaz. E ne yapalım?
Vallahi amca haklısın da işte. Hastalık açısından bir sıkıntı var mı çiftlikte amca?
Yok yok sağ olun sayenizde bir senedir işimize bakıyorsun. Daha para olsaydı sana para verirdim. İşte para da yok.
Sıkıntı yok amca.
Allah razı olsun.
Hayvanların iyi olsun. Hayvanların iyi olsun amca, sıkıntı yok ya.
Kardeşim her iş parayla oluyor. Para olmadı mı bütün tekerler duruyor. Ben e, bir inekte başladım. Şimdi Allah'a çok şükür elli altmış tane inek olmuş ama açtır. Ama yem alınmıyor. İlaç alınmıyor.
Vallahi haklısın amca.
Ama devlet de bize bakmıyor. Baksaydı daha çok olurdu. Şimdi burada en az iki yüz üç yüz tane hayvan olması gerekirdi. Ama maalesef imkanlar zayıf olduğu için yapamıyoruz.
Vallahi haklısın.
Ee, gidip başka yere çalışıp yem alıyoruz. Başka yerlerde çalışıp yem alırız. Saman alırız, bunu alırız.
Vallahi haklısın amca.
İlaç alırız. Yani bu hayvan İyidir. Bakarsan çok güzel bir şey. Hem de hepimiz ailece çok bakıyoruz, çok seviyoruz. Kadın, çocuk, çoluk demeden herkes yapıyoruz bu işi. Severek. Ama devletimiz bakıyor, gidip zenginlere kredi veriyorlar. Hayvanı sevmeyen, hayvan ne olduğunu bilmeyen onlara kredi veriyor. Ya ver bunu derdini anlayan, hayvanda anlayan, hayvanı seven ona ver ona.
Vallahi haklısın Mahmut amca.
E, ne yapacağımızı şaşırdık. Yavaş yavaş böyle olsan inan ki bu hayvancılık da sona gelecek.
Ya inşallah gelmez ama biraz zorluklarımız var tabii.
E, zorluğa kar olmasan bu işi yapamazsın. Kar da kalmadı.
Vallahi haklısın amca.
Bu sabah şehre gittim. on tane yem seneye alacaktım. on tane fenli yem alacak. iki tane aldım. Param iki tanesini aldım. Sağ olun, var olun. Yani yine de devlet başımızın gözümüzün üstündedir. Bize bakarsa bakabilirler. Bize yem de verir, hayvan da verir, her şeyi de verebilir. Biz bakarız. Ha, bunu severek, içimizden gelerek bakarız. Çünkü kendimiz için bakıyoruz. Gitmesin başka bir yere çalışmak için, gitmemesi için. Niye?
İnşallah, inşallah.
Ha şimdi bir tane boğam vardır. Şimdi keşke yirmi tane olsaydı. Keşke elli tane olsaydı. Ama yem olsaydı elli tane yapardım. altmış tane yapardım. E yem yok.
Vallahi haklısın amca.
Yem alınmıyor.
Bu yıl kurallık da vardı amca.
Kuralık da var, o yem alınmıyor. O artık bilmem artık.
Hakkımızda hayırlısı olsun, ne diyelim amca.
Şaşırdık. Eyvallah, hayırlısı olsun.
İnşallah.
Allah sende de gelen arkadaşlara da köy T V'ne de herkese de Allah razı olsun.
Sağ olun, Allah sizden de razı olsun.
Ben isterim ki bütün millet bu hayvancılık yapsan ama imkan şart zayıf olduğu için kimse yapamıyor.
İnşallah daha güzel olacak amca.
İnşallah, inşallah.
Mahmut amca bir emrin var mı?
Yok, sağ olun, var olun.
Allah'a emanet ol. Bir şey olursa ararsın.
Üstüne.
Birinci vakamızdan çıktık. Şimdi ikinci vakamıza gidiyoruz. Küçük baş sürüsü. Dün ani ölümler varmış. Kontrol etmeye gideceğiz. Şu an saat on bir buçuk. Hava sıcaklığı kırk beş derece. Bu sıcakta çalışıyoruz. Veteriner hekimlerin hangi zorluklarda çalıştığını görmeniz için söyledim. Yanıyoruz yani. Başka bir şey yok. Sofi amca selamünaleyküm.
Aleykümselam. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsın amca, iyisin?
Allah razı olsun, sağ olasın.
Hayırdır ya, hasta varmış. Sofi amcanın işletmesine geldik. Küçükbaş işletmesi. Dün ani birkaç kuzu ölümü gerçekleşmiş. İşte muayenemizi yapacağız. Derdi neymiş hayvanların, hastalığı neymiş teşhis etmeye çalışacağız inşallah. Öksürük var mı amca?
Vallahi öksürük arada bir oluyor herhalde genelde yani tane.
Sert mi yarım mı böyle?
Vallahi işte yarım.
Yem yemesi falan.
Yemeleri sağlamdır da işte.
Öksürük, burun akıntısı var mı?
Var.
O da var. İdrarda bir renk değişikliği var mı Sofi amca bugünlerde?
Vallahi dikkat etmemişim.
Ya da dışkıda böyle bir sulanma, ishal.
Dikkat et.
Yetmedi. Bir diğerlerine de bakalım, varsa başka bir iki tane daha. Aa, bunu ayrı tutsun. Bunun kanını da alacağız.
Tamam. İşte bunu bir.
Murat, böyle bugünlerde idrarında böyle kan gelen var mı hayvanlarında? Ya da ishal mishal olan. Ha.
وين البارح
Murat yemesi nasıl bunların? Yemi yemeleri nasıl? Sıkıntı yok. Öksürük peki? Var. Sert mi yoksa yarım mı? Yarım. Tamam. Yüksek, bu da yüksek. Hı-hı. Hayvanların hepsinde anemi var abi ya.
Önemi nedir? İşte.
Sarılık benzeri var hayvanların hepsinde. Kan tahlili yapacağız.
Bırakayım mı?
Bu bunu da bırakma, ben kan alayım. Kan tüplerini alıp gelelim. Hayvanların kanlarına bakmamız lazım. Sofya amca. Şimdi senin bu kuzularından iki tanesinin kanını alacağız. Laboratuvara götüreceğiz. Tahlil yapacağız. Sen ikindi zamanı yanıma gelirsin. Ne ilaç gerekiyorsa inşallah sana yardımcı olacağız.
Allah razı olsun.
Sizden de, sizden. Ha, az önce muayene ettiğimizin de kanını alalım. Kesin olması için. İsa bunu tut. Bunun üstüne bir yazacağız. Buna da bakalım. Murat bunun öksürüğü nasıl?
Bu biraz çok sürür.
Aşırı değil mi? Kaç gündür böyle?
yirmi gün bir ay.
Çoktan. Tamam. Ona da bakacağız Murat.
Şu an biraz iyi geçmişe göre.
İştahında bir azalma olmuyor değil mi Murat?
Ya Allah var.
Var, bunda var. Diğerlerinde?
Yerlerinde
Normal. Bunu, dur, bunu da kanını alalım. Bırakma Sofya amca. Buranın hepsini tahlil edeceğiz amca.
Evet.
Sonuç çıkar zaten birazdan.
Bu kırpma olayı onlara zarar falan
Yok, kırp bu mevsimde kırp amca. Hava sıcak zaten. elli derece olmuş.
kırpayım mı?
Kırp kırp. Yünlü kalmasın hayvanlar. Yoksa rahat bırak, rahat, sıkıntı yok.
Sen rahat bırak, sıkıntı yok amca.
Bırakayım.
Yok. Bırak amca, bırak.
Yani
Tamam, biz şimdi bunları tahlil ederiz biliyorsun. Zaten ikinci zamanı sen yanıma gelirsin.
şimdi zaman.
Ne gerekiyorsa inşallah yardımcı oluruz.
Allah razı olsun.
Sizden de, sizden de amca. Amca şunları çöpe atalım da hayvanlar yemesin, çocuklar oynamasın. Şu bir, şu iki ise.
Çöp, çöp. Çöp.
Ha bunu da atsınlar. Hayvanlar oynamasın. Tamam, tamam.
Gel aleyhisselam.
Sofi amca ya bu hayvanlar niye bu kadar zayıf ya? Sen bunlara arpa vermiyor mu?
Arpa fiyatı çok pahalı hoca. Arpa alacak şeyimiz kalmadı. Hayvana veriyoruz.
Vallahi arpa
Hayvanın şeyini çıkaramıyor yani masrafı.
arpa arpa pahalı da olsa vermen lazım ya. Hayvanlar zayıf kalmış.
Vallahi ne yapalım? Biz de bakıyoruz, zarar ediyoruz. Ne yapacağız? O yüzden arpa vermiyoruz en azından.
Ya vallahi öyle. Kilosu kaça gidiyor şimdi bunların?
Kilo mu?
Ha.
yirmi üç yirmi beş mi?
yirmi üçüsü kurtarmaz ki.
Yani.
Sen de haklısın. Sofi amca vallahi hayvanlarının kanını aldık. Muayenesini de yaptık biliyor musun? Parazit de olabilir. Zaten kan tahlilinde hepsi çıkar laboratuvarda. Sen etkiler, zayıflatır da hayvanı biliyorsun.
Parazit etkiliyor mu?
Bakacağız hepsine. Genel durum. Ondan sonra zaten ne gerekiyorsa sana yardımcı olmaya çalışacağız inşallah. Sofi amca dün bizi aradı hayvanlarım ölüyor diye. Bugün geldik bakmaya. Kuzularında aşırı bir anemi tablosu vardı. Bunu da parazit enfeksiyonlarına bağlıyoruz. Çünkü burun akıntısı var, aşırı bir östrus ovis kaynaklı burun akıntısı olduğunu düşünüyoruz. Bunların kesin sonucu için e, kan tahlillerimizi aldık. Laboratuvarımızda değerlendireceğiz. İlk bulduğumuz bulgular östrus ovis yönünde. Ekstra bir e, enfeksiyon durumu ya da başka bir şey var zaten laboratuvar sonuçlarında hepsi ortaya çıkacak. Ona göre gereken bütün ilaçları da Sofi amca kliniğimize geldiğinde Ne gerekiyorsa yardımcı olmaya çalışacağız kendisine. Sofi amca, bir emrin var mı bize? Kendine iyi bak. Laboratuvar sonuçları için yanıma gelirsin sen. Hadi Allah'a emanet. Sabah sekizde kliniğimizi açtık. Kliniğimize geldik. İki tane vakamız vardı. Onlarla ilgilenme fırsatı bulduk. İlkinde büyükbaş işletmemiz Mahmud amcanın çiftliğine gittik. Danası hastaydı, onu tedavi ettik. Sonra geldik Sofi amcanın koyunları dün kuzuları ölüyordu, küçük başları. Onlara yardımcı olmaya çalıştık. Muayenemizi yaptık, kanlarımızı aldık. İnşallah tahlilini yapacağız birazdan. Ona göre kesin sonuç ya da ne ilaç gerekiyorsa uygulamaya gayret edeceğiz. Viranşehir bölgesi sıcak. En başta da söyledik. Sıcaklık şu an saat yarım. Sıcaklık kırk altı derece. Bir de buna köy şartları, ağıl şartları, ahır şartları eklenince çekilmez bir boyuta geliyor sıcaklık. Ama biz yine de işimizi yapmaya gayret ediyoruz. Köylümüzün sıkıntıları çok büyük. Kuraklık var. Ekinler gelmedi bu yıl. Mera, mera yoksunluğundan dolayı hayvanlarımız da para etmiyor. Çiftçilerimiz her türlü dertte. Tabii olur olmaz bu dert bize de yansıyor. Veteriner hekim arkadaşlara da yansıyor. Ödemelerimizi alamıyoruz. Sıkıntılarımız büyük. Bizim de ödemelerimiz üste geliyor. Onun dışında Tarım Bakanlığı'nın boynumuza yüklediği bir İ T S sistemi var. Sürekli ondan ceza yememek için çaba sarf ediyoruz. Yani A hayvanı var, B hayvanı var, C hayvanı var derken bazen değişik ilaçlar, değişik reçeteler oluşturmak zorunda kalabiliyoruz. Küpe yetersizliği var. Çoğu hayvanımızda siz de gördünüz. Küpe olmadığı için İ T S'ye düzgün şekilde uygulama gerçekleştiremiyoruz. Bunu da tarımda çalışan arkadaşlara söylersek iyi olur. İlaçlar her gün zam yiyor. Hayvancılık yapan müşterilerimiz buradan şikayetçi. Biz de onların sesini duyurmak istiyoruz ama herhangi bir platformda yer duyuramıyoruz. Biz de muzdaribiz veteriner hekim olarak bu zamlardan. Meslek ne kadar da zor olsa güzel. Okumak isteyen arkadaşlara tavsiye ederim, okusunlar. Severek okusunlar ama böyle zoraki ya da mecburiyetten değil. Çünkü severek yapılacak bir meslek, veteriner hekimlik. Sürekli de yollardayız. Bu da bizim için ekstra zorluk. Köy yollarımız çok sıkıntılı. Veteriner hekim olarak sürekli yollardayız. Gecemiz gündüzümüz yok. Bazen var dağ başına gidiyoruz, telefonumuz çekmiyor. Yabani hayvanlarla iç içeyiz.
Yani çoğu zaman olmuyor mesela gece kurt gördüğümüz oluyor yollarda. Yetkililerden çok böyle bir can güvenliği için silah ruhsatı istedik. Yetkililer sesimizi dinlemedi. Veteriner hekimin ihtiyacı olmaz dedi. Ha bizimle bir ara gece ikide üçte yola gelseler, bir köy doğumuna, inek doğumuna gelseler köyde belki o zaman anlayabilirler diyoruz ama gelmiyorlar. Teklif de etmedik değil gelmeleri yönünde ama gelmediler. Dediğim gibi yani meslek zor ama sevilen bir meslek. Severek yapılınca güzel. Köylümüz bu yıl dertliydi, onu söyledik. İnşallah biz e, bu dertlerin sonu da güzel olur diye umut ediyoruz. Umut etmek güzel şey diye düşünüyoruz. İnşallah güzel olur. Şimdi kliniğimize dönüyoruz. Vakalarımızı bitirdik. Söyleyeceklerimiz şu an için bu kadar. Kan tahlili yaptıktan sonra, laboratuvar sonuçlarından sonra vakalarımızın genel durumunu bir daha değerlendiririz. Kliniğimize geldik. Laboratuvarda tahlillerimizi yaptık. Sonuçlarımız çıktı. Sonuçlarımız şu an önümüzde. Düşündüğümüz gibi hayvanlarında aşırı bir anemi tablosu vardı. Bunu parazit enfeksiyonlarına bağlamıştık. Düşündüğümüz gibi çıktı. İşletmecimizin hayvanlarında ağır bir parazit enfeksiyonu var. Yanımıza geldiğinde inşallah işletmemize, hayvan sahibimize yardımcı olmaya çalışacağız. Bundan sonra hayvanlarında böyle sıkıntılar görülmemesi için ne gerekiyorsa yardımcı olacağız inşallah. Çıkan sonuçlarımız bu yönde. Tabii yolda gelirken mesleğin zorluklarından konuştuk. Sıkıntılarından bahsettik. Mesleğimiz güzel bir meslek dedik, tekrarlıyoruz. Ee, okumak isteyen gençler okusunlar, veteriner hekim olsunlar. Sıkıntı olacak bir meslek değil inşallah. Ee, programımızın sonuna geldik. Bu veteriner hekim günlüğü programının sonuna geldik. Ee, yapımda ve yayında emeği geçen Hasvet'e teşekkür ediyoruz. Şimdilik bu kadar. Kendinize iyi bakın.
Veteriner hekimlerin ve ülke hayvancılığının en büyük destekçisi Hasvet Medikal Veteriner Hekim Günlüğü'nü sundu.